Evet, Dalaman çayı arkadaşlar. Suyun sesini duyuyorsunuz. Bak bu Bozdağ'ın eteklerinden gelen tertemiz içilesi bir su. Bu içilebilir. Nerede birleşiyor? Bakın arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Dalaman çayı. Peki Dalaman çayının birleştiği yerdeki farkı şu anda görüyorsunuz. Yukarıdan gelen suyu nasıl? Milli ve renkli. Niçin? Havanın kış ve yukarıdaki yerleşim birimlerinin yapmış olduğu atık su muhabbetinden olsa gerek. Farkı burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Keşke imkan olsa suyun içine girsem diyorum ama bakın arkadaşlar su nasıl birleşiyor? Temiz su ve kirli su. Evet bak şu Dalaman çayı dediğimiz Acıpayam istikametinden, Akşar'dan, Kelekçi'den, Çakır'dan, Köke'den, yukarıdaki Bedirbey'den gelen suyun ana teması şurası bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yukarıdan gelen su Bedirbey, Köke, Kelekçi, Köke, Çakır, Kelekçi, Akşar, Alcı, Gölcük istikametinden gelen suyun kirlilik oranıyla ne oluyor? Burada tertemiz Karaismailler Köyü'nde, Karaismailler Köyü'nün Bozdağ'ın eteğinden gelen su nasıl? Pırıl pırıl değil mi? Hatta ben arkadaşı fotoğraf makinemi vereyim, yatayım bir su içeyim. Şöyle ayarla bizim olan bakayım. Ben su aldı mı? Bak yatıp su içebiliyor değil mi? Peki. Bu suyu karşıda içebilir miyiz? İçemeyiz. Ha?
İçilmez.
Ama bu su içiliyor. Neden?
Aha, evet. Çünkü temiz.
Temiz.
Yukarının yerleşim alanı yok.
Yukarıda yerleşim alanı yok. Olsa bile ne olurdu? İçilmezdi.
İçilmez.
Şimdi avucumuzu da alıyoruz. Sen yanaştırmana gerek yok. Bak. Ve içiyoruz. İçtik. Peki çevirelim kameramızı yavaştan. Çok yavaş bir şekilde. Bu suyun yukarıdan gelen nedir? Bedirbey dedik. Köke, Çakır, Kelekçi, Akşar, Gölcük, Alcı. Bu istikametten gelen su içilmez arkadaşlar. Balığı da yenmez ama Karaismailler Köyü'nün suyunu görüyorsunuz.